Burası Çilehane. Peygamber Efendimiz rüyasında gördüğünüz zanneden bir kardeş burayı 7 sene boyunca burada kalmış. 7 sene içerisinde Muhammediye kitabını yazmış. Burada. Buraya da bir led çekmiş ve aydınlatmış burayı. Elektriği de şuradan almış. 1451 yılından 7 sene burada kalmış.
Cami burada yukarıda solda. Çıkacağız buradan yukarı bayırı. O yukarıdaki binanın öbür tarafından sola döneceğiz.
Burayı da anlatıyor.
Sol yolu giderken karşımıza çam ağaçları geliyor.
Polis arayabilirsin 155 numarası.
Çam ağaçlarının altında bunun kardeşinin türbesi. Ahmet Bican Efendi'nin.
Ahmet Bican Efendi ismi. Çilehane'de.
Arkasında cami var. Caminin bahçesinde bunun ağabeyinin türbesi.
Şurada da
Türbeleri orada bunlar. Burası onların kendi kapattığı yer burası onların kendisi. Onların çilehanesi.
Şurada kedisi. Bu da kedisi. Kaç? 500 yaşında mısın sen? Kaç yaşındasın? Bayağı yaşlı baksana.